Adana'da kurbanlık pazarında satışa çıkarılan Bereket adlı dört boynuzlu koç görenleri şaşkına çeviriyor. İzliyoruz.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz bir, iki, üç, dört. Bereket yani evin bereketi bu.
O saydı, gören şaştı kaldı. Dört boynuzlu koç alıcısını beklemeye başladı.
Taliplisini bekliyoruz. Adı da bak bereket. Adı kadar bereketli olur alan kişiye.
Adana'da yaşayan besici Mikail Satılmış kurbanlık pazarında çadırını açtı. İçlerinde herkesin dikkatini çeken bir hayvan vardı.
dört beş aylık olduktan sonra biz bunun dört boynuzlu olduğunu fark ettik. Bu yaşına kadar besledik. Bugün de halkımıza sunmak için buraya getirdik.
Gözü gibi baktı koçuna, Bereket ismini koydu. Gelenler merak edip fiyatını sordu.
Fiyat soruyorlar. Yani biz on bin lira on beş bin lira arası çekiyoruz şu an.
Dört boynuzlu koç kurban pazarında taliplisini bekliyor.
Sahibini arıyor bu sene kurbanda.